İnşaat faaliyetlerinde arsanın temin ve elde edilme şeklinden başlamak üzere faaliyetin gerçekleşmesi, yapının tamamlanması, satışı veya arsa sahibine bağımsız bölümlerin teslim süreçleri vergi kanunlarıyla birlikte muhasebe ve hukuk bilimlerini de ilgilendiren konulardır. İnşaat ve gayrimenkul sektörlerinde özellikle vergileme süreçlerinin tam olarak bilinmemesi, bu kişilerin bir takım olumsuz sonuçlarla karşı karşıya kalmasına neden olmaktadır. İnşaat işleri genellikle birden fazla hesap dönemi içerisinde tamamlanan faaliyetler olduğundan bu faaliyetlerin vergileme süreçleri de farklı olmaktadır. Bu konuyla ilgili kullanılacak olan anahtar kavramlar şunlardır: İnşaat işletmesi, inşaat taahhüt işletmeleri, vergi, tasarruf hakkı, yıllara yaygın inşaat ve onarım işi, aylara yaygın inşaat ve onarım işi. Bu programı izledikten sonra vergileme farklılıkları açısından inşaat türleri nelerdir? İnşaat işlerinde vergileme nasıl gerçekleştirilir? Taahhüt şeklindeki inşaat işlerinde vergilendirme nasıl gerçekleştirilir sorularına yanıt verebileceksiniz.
Vergileme farklılıkları açısından inşaat türlerini açıklamadan önce vergileme süreci açısından önemli bir unsur olan inşaat işletmesi kavramının ne olduğuna bir bakalım. İnşaat işletmesi kendi adına veya hesabına veya taahhüt yoluyla başkalarına inşaat yapan işletmelerdir. İnşaat işletmeleri kuruluş aşamasında özel inşaat işletmeleri ve inşaat taahhüt işletmeleri şeklinde kurulmuş olsalar bile İnşaat taahhüt işletmeleri şeklinde kurulanlar taahhüt işlerinin yanında özel inşaat işleri de yapabilmektedirler. Türk Medeni Kanunu'nda inşaat işleri ile ilgili olarak yapılar, taşınır inşaatlar ve taşınmaz inşaatlar olmak üzere ikili bir ayrıma tabi tutulmuştur. Taşınır yapılar, başkasının arazisi üzerinde kalıcı olması amaçlanmaksızın yapılan kulübe, büfe, çardak, baraka ve benzeri hafif yapılar olarak tanımlanmıştır. Taşınmaz yapılar ise insan eliyle toprağa bağlı olarak sürekli kalmak amacıyla meydana getirilen ve ekonomik değer taşıyan yapılardır. Vergi kanunları açısından inşaat türlerini özel inşaatlar ve taahhüt şeklindeki inşaatlar olmak üzere ikiye ayırabiliriz. Burada unutulmaması gereken husus, vergi kanunları açısından ister özel inşaat olsun, ister taahhüt şeklindeki inşaat olsun, bunların sonuçta medeni kanunda yer alan inşaat türlerinden oluştuğudur.
Özel inşaat işlerinin kendi nam ve hesabına bina inşa edip bağımsız bölümler halinde satmak ve satmak amacı olmaksızın kendi ihtiyacı için kendi arsası üzerine yapılan inşaat işleri olarak tanımlanmaktadır. Özel inşaat işlerinde vergiyi doğuran olay tasarruf hakkının devridir. Yapılan inşaat alıcının tasarrufuna sunulduğu anda teslim edilmiş ve vergisel açıdan satış gerçekleşmiş sayılır. Vergileme farklılıkları açısından özel inşaat türleri de şunlardır. Satmak amacı olmaksızın kendi arsa arazisi üzerine yapılan inşaat işleri, kendi nam ve hesabına bina inşa ederek satmak amacıyla yapılan inşaat işleri, arsa karşılığı inşaat işleri. Kendileri kullanmak amacıyla yapılan inşaat işlerinde kişilerin yapmış oldukları inşaat işleri Gelir Vergisi Kanunu açısından ticari kazanç olarak değerlendirilmeyecek, dolayısıyla inşa aşamasında bir vergi yükümlülüğü ortaya çıkmayacaktır. Bu tür inşaat işlerinde vergi yükümlülüğü gayrimenkulün satış aşamasında ortaya çıkmaktadır. Bu aşamada doğan kazançlar devamlılık arz etmemek ve ticari bir organizasyon dahilinde yapılmamak koşuluyla Gelir Vergisi Kanunu kapsamında diğer kazanç ve iratlar başlığı altında değer artış kazancı olarak vergilendirilmektedir. Kendi nam ve hesabına bina inşa ederek satmak amacıyla yapılan inşaat işi gerçek kişi tarafından yapılıyor ise gelir vergisinin, tüzel kişiler tarafından yapılıyor ise kurumlar vergisinin kapsamına girmektedir. Fakat bu tür inşaat işlerinden elde edilen kazanç ister gelir vergisi, ister kurumlar vergisi mükellefleri tarafından elde edilsin, ticari kazanç sayılacak ve Gelir Vergisi Kanunu'nun ticari kazanç hükümlerine göre vergileme yapılacaktır. Arsa karşılığı inşaat işleri uygulamada son derece yaygın olarak görülmekle birlikte Türk vergi kanunlarında bu işlerin nasıl vergilendirileceğine ilişkin doğrudan bir düzenlemeye yer verilmemiştir. Vergileme daha çok genel hükümlere dayalı olarak yapılmaya çalışılmakta. Bu durum ise bünyesinde pek çok özellikli unsur barındıran bu tür işlerde farklı sorunlara neden olmaktadır. Özel inşaat işlerinin diğer işlerden farklı yönlerinden biri, başladığı yıl tamamlanmaması nedeniyle inşaatın birkaç yıl sürmesi ve sonuçta ortaya çıkan kazancın hangi yılın kazancı sayılacağı ve beyan edileceği konusudur.
Özel inşaat işlerinin çoğunlukla birden fazla yıl sürmesine karşın Türk vergi kanunlarında bu tür inşaat işleri yıllara yaygın inşaat ve onarım işi olarak kabul edilmemiştir. Dolayısıyla özel inşaat işlerinden sağlanan kazancın beyanı ve vergilendirilmesine ilişkin olarak ayrı bir düzenleme yapılmamıştır. Özel inşaat işlerinden elde edilen kazanç, Gelir Vergisi Kanunu madde otuz yediye dört kapsamında ticari kazanç sayılmaktadır. Bu kazancın vergilendirilmesinde özel bir düzenleme de getirilmediğinden ticari kazancın saptanması ve vergilendirilmesine yönelik düzenlemeler aynen özel inşaat işleri için de geçerlidir. Taahhüt şeklindeki inşaat ve onarım işlerinden elde edilen kazançlar Gelir Vergisi Kanunu'nun ticari kazanç hükümlerine göre vergilendirilmektedir. Ancak taahhüt şeklindeki inşaat işlerinin yıllara yaygın olması halinde taşıdığı özellikler nedeniyle genel hükümler dışında özel bir vergileme sistemi kabul edilmiştir. Taahhüt şeklindeki inşaat işleri yapılan inşaatın bir takvim yılında tamamlanması durumuna göre yıllara yaygın olmayan inşaat ve onarım işleri ve yıllara yaygın inşaat ve onarım işleri olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Aynı yıl içerisinde başlayıp biten inşaat ve onarım işleri yıllara yaygın olmayan inşaat taahhüt işi olarak adlandırılmakta ve bazı kaynaklarda aylara yaygın inşaat ve onarım işi olarak da ifade edilmektedir. Yıllara yaygın olmayan inşaat ve onarım işinin herhangi bir nedenle yıllara yaygın hale dönüşmesi durumunda bu inşaat ve onarım işinin artık yıllara yaygın olduğu kabul edilir. Yıllara yaygın inşaat ve onarım işleri belirli bir inşaat sözleşmesi kapsamında taahhüt şeklindeki inşaat ve onarım işine dayanan ve yapısı itibariyle bir takvim yılı içerisinde bitirilmesi mümkün olmayan inşaat, hafriyat, baraj, yol, köprü, tünel ve metro yapımı gibi inşaat ve onarım işlerini kapsayan bir faaliyettir. Taahhüt şeklindeki inşaat ve onarım işinin süresi bir yıldan fazla ise yıllara yaygın inşaat ve onarım işi olarak ifade edilir. Sürenin belirlenmesinde taahhüt işi için yapılan sözleşmedeki süre esas alınır. Burada ifade edilen süre on iki aylık süre değil, hesap dönemidir.
İnşaat işletmesi, kendi adına veya hesabına veya taahhüt yoluyla başkalarına inşaat yapan işletmelerdir. Özel inşaat işlerinde vergiyi doğuran olay, tasarruf hakkının devridir. Kendi nam ve hesabına bina inşa ederek satmak amacıyla yapılan inşaat işi, gerçek kişi tarafından yapılıyorsa gelir vergisinin, tüzel kişi tarafından yapılıyorsa kurumlar vergisinin kapsamına girmektedir. Taahhüt şeklindeki inşaat işleri, yapılan inşaatın bir takvim yılında tamamlanması durumuna göre yıllara yaygın olmayan inşaat ve onarım işleri ve yıllara yaygın inşaat ve onarım işleri olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Bu programda vergileme farklılıkları açısından inşaat türleri nelerdir? İnşaat işlerinde vergileme nasıl gerçekleştirilir? Taahhüt şeklindeki inşaat işlerinde vergilendirme nasıl gerçekleştirilir sorularına yanıt arandı. Konuyla ilgili daha detaylı bilgilere İnşaat ve Gayrimenkul Muhasebesi ders kitabının ikinci ünitesinden ulaşabilirsiniz.